Öneriyoruz. Meclisin takdirlerini arz ederiz. 02.01.2800. M. Erol, Halil Demir, Ahmet Yazıcı, Hayri Turan, Ali Karakuzu. Arkadaşlar öneriliyor. Önergeyi verenler Fuat Cindioğlu, Ayhan Çevik, Mehmet Erdoğan, Hamdi Arslanoğlu, Enes İnceoğlu. Tadilatı ile ilgilidir. Müdürlük yazısını okuyalım. Buyurun Ayhan.
Başkanlık katına Gaziantep ili Şahinbey ilçesi Kolejtepe Mahallesi'nde 47 pafta 2083 adet bir parsel ticaret alanı olup meclisince 14.12.2007 tarih ve 446 sayılı kararla özel sağlık tesisi alanı olarak 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nda onanmıştır. 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na paralel olarak Kolejtepe Mahallesi 20L 1D İmar Paftası'nda hazırlanan özel sağlık tesisi alanı tadilatının belediye meclisine sunulması hususunu saygılarımla arz ederim. İrfan Doğan, Plan Proje Müdürü.
İmar Komisyonu'nda görüşülmek üzere havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 7. maddesi Özdemir Bey Caddesi ve Nuri Pazarbaşı Caddesi'nin birleştiği yerde bulunan belediye mülkünün satış teklifi hakkındadır. Müdürlük yazısını okuyalım. Buyurun Mehmet.